Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce Malika ot tırpan motorumuz vardı. 2.2 beygir gücündeydi arkadaşlar. Fazla iş çıkarmıyordu. Şimdi gittik aynı Malika'nın <laughs> 2.8 beygir gücünde olan motorunu aldık. Sizlere daha önceki videomda da tanıtmıştım. Şu motor arkadaşlar. Şu anda ot kırmayı deniyoruz. Çok güçlü bir motor. Gerçekten de çok memnunuz yani. Evet. Onu da sizlere bu şekilde bir video çekerek göstermek istedim arkadaşlar. Evet. Güçlü bir motoru var. Nereye vurursanız anında götürüyor arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Hiç zorlanmıyor arkadaşlar. Çok güzel, güçlü. Tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. Çok rahat vuruyor. Öncekiyle zorlanıyorduk. Zaten 5 yıl olmuştu. <laughs> Zaten bunların ömrü de 5 yıl arkadaşlar. <coughs> Şu anda değiştirdik. Deniyoruz bugün. Çok da memnunuz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet. Normalde fiyatı 8500 lira. Biz 5500 lira verdik. 3000 liraya da eski motoru saydı arkadaşlar. Bu arkadaşımız hem motor satıyor hem tamiratını yapıyor. Dolayısıyla onu da tamiratını falan yapıp herhangi birine satacak herhalde. Evet. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.